Oyun oynuyorum.
Ne yedin sen? Sakın bir daha toprak yeme, tamam mı? Yeme sakın. Bak ablan gibi oyna.
Kim hemen dedi?
Yoldan geç. Senin burnun da toprak olmuş Beste. Nasıl yaptın onu?
Simimi aldım da ondan.
He. <laughs> Seni çok seviyorum ben Beste. Eloş ne yaptın? Döküldü mü? Aa, Eloş'un ayakkabısına toprak döküldü. Kızlar.
Benim de ayağım.
Bugün anneler günü biliyor musunuz? Benim anneler günümü neden kutlamadın Beste? Benim anneler günümü neden kutlamıyorsun?
Kutluyor.
Kutlamadın.
O benim ellerimi kutluyor mu?
Abo Beste ne oldun sen? Bacağını indir, pijamanı indir.